Ege ile Gaga. Seramik.
Yine olmadı.
Gaga.
Ha, gelmiş. Bir dakika Ege, iyice karıştırayım.
Çamur da getirdim. Sen ne yapıyorsun?
Bizim için çamur hazırlıyorum.
Seramik çamuru kullanacaktık Gaga. Unuttun mu yoksa?
Bak Ege, bu da çamur, o da çamur. Buna da istediğimiz şekli verebiliriz. Ha?
İkisi farklı ama. Bununla hemen çalışmaya başlarız istersen.
Hemen mi? Şimdi mi? Hazır mı yani? Temizlenip geliyorum. Bekle beni.
Acaba ne yapsam? Ne yapsam?
Ha, Ege, geldim işte. Ama bir ağırlık var sanki üzerimde. Yoruldum galiba.
Şurada biraz çamur kalmış Gaga.
Ha? Nerede? Nerede?
Dur Gaga, kıpırdama. İşte aldım.
Büyük bir kase yapacağım. İçine de ceviz koyabilirim. Sonra ceviz koyabilirim. Başka yine ceviz koyabilirim. Peki ya sen?
Ben vazo yapacağım.
Başlayalım mı artık? Ha! Çamur tam kıvamında. Bak. 10, 20, 30. Bakalım kaç ceviz alacak.
İşte bitti Gaga.
Kasem de hazır. Şimdi cevizleri koyayım.
Dur Gaga, kurumadı ki daha. Hava çok sıcak, hemen kurur. Yüksek bir yere koyalım. Kasen çok güzel olmuş Gaga.
Ha, vazo da çok güzel olmuş Ege.
Saat kaç Gaga? Kurumuşlar mıdır acaba?
Bu çalışmıyor. Bu... Ah! Ah! Kulağım.
İyi misin Gaga?
Gagık, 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 gagık. İyiyim Ege. Saat 4 olmuş bile.
Vazo da kurumuştur, kase de. Ha?
Ha, ama bunlar çatlamış.
Vazo hem çatlamış hem kırılmış Gaga. Neden düştü acaba? Bir taşın üzerine mi koymuşum yoksa?
Ha, duvar dümdüz Ege. Tek bir çıkıntı bile yok üzerinde.
Ne oldu peki?
Çok mu ince yaptık acaba?
Evdeki vazo kadar kalın Gaga. Kase de ince değil. Ne kadar çok uğraşmıştık.
Ege, üzülme. Çamurumuz bitmedi ki. Daha büyük bir vazo bile yapabilirsin istersen.
Daha küçük bir vazo yapacağım.
Daha büyük, çok daha büyük yapsam, içine kaç ceviz koyabilirim acaba?
Kuruyunca deneriz Gaga.
Ama akşam olmak üzere. Bugün kurumaz Ege. Şimdi eve gidelim, yarını bekleyelim.
Tamam Gaga. İyice sarıp kulübeye koyalım. Ama önce aklımdaki soruları deftere yazmalıyım.
Defter. Bu değil. Bu değil. İşte.
Bahçe duvarında yürüyen bir kedi, bir sincap ya da başka biri vazoyu incelerken devirmiş olabilir. Vazo devrilince çatlamış ve kırılmıştır. Ama kase yerinde duruyordu. Onda da çatlaklar vardı. Yani vazo düştüğü için çatlamamış. Peki neden çatladılar?
Sorular, sorular peşimizi bırakmasınlar. Yarın görüşürüz Ege. Şimdilik hoşça kal.
Gaga, vazo kurumuş.
Kasede kurumuş.
Tek bir çatlak yok.
Bunda da yok.
Defteri alabilir miyim Gaga? İlk vazo ve ikinci vazo. İkisinde de aynı çamuru kullandım. Ama birini büyük, birini küçük yaptım. Büyük olanlar mı çatlıyor acaba?
Ha, ama bu kase ilkinden daha büyük Ege. Üstelik tek bir çatlak yok üzerinde.
Öyleyse, bunu duvarın üzerinde güneşin altında kuruttuk. Bunu kulübeye koymuştuk.
Güneş tam tepedeydi. Isıtıyordu her şeyi. Vazo ve kase hızla kurudular. Yoksa ondan mı çatladılar? Olsun. Doğa dedektifleri yenilerini yaptılar.
Gaga, haklısın. Hızlı kuruyanlar çatladı. Çeşit çeşit toprak vardır. Suya karışınca hepsiyle çamur yapabiliriz. Ama seramik çamuru biraz farklıdır. Kil oranı yüksektir. Bu yüzden kolayca şekil verilebilir. Seramik çamuruna şekil verdikten sonra kurutmalıyız. Ama çok hızlı kurursa çatlaklar oluşabilirmiş. Kulübenin içinde yavaşça kurudukları için çatlamamış seramiklerimiz. Annem seramik fırınında pişirmesi için seramiklerimizi arkadaşına verdi. Gaga bizim fırında pişirmesi için anneme ısrar etti. Ama evdeki fırınımızdan çok ama çok daha yüksek ısıya çıkabiliyormuş o fırınlar. Seramikler de yüksek ısıda pişmeliymiş. Ne güzel. Masanın üzerinde duran o vazoyu ben yaptım. İçine de annem için çiçek koydum. Gaga da kasesini cevizle doldurdu. Keyfine diyecek yoktu.